Herkese merhaba arkadaşlar. Kafa Dengi TV'ye hoş geldiniz. Ben Seda Öğretmen. Bugün 8. sınıfın 4. ünitesinin 4. konusuyla birlikteyiz. Doğrusal denklemler ve grafikleri. Hemen başlıyoruz. A eşit değildir 0 olmak üzere. Y eşittir A biçimindeki doğru grafikleri x eksenine paraleldir diyorum arkadaşlar. Peki A eşit 0 ise Y ne oluyor arkadaşlar? 0 olur diyorum. Ve bu doğru grafiği de x ekseninin kendisini belirtir diyorum. Şimdi bir tekrar edelim şu tanımı. Biraz karışık gibi ama aslında değil. Şimdi A sıfırdan farklı olmak üzere diyorum. Y eşittir A biçimindeki doğru grafikleri. Yani Y eşittir 1 mesela. Y eşittir 2, Y eşittir 3 biçimindeki doğru grafikleri x eksenine paraleldir. Peki A 0 ise, yani şuradaki A ise 0 ise, yani buradaki A ne olur? 0 eşittir Y ise Y de 0 olur değil mi? Bu durumda da bu doğru grafiği x ekseninin kendisini belirtir diyoruz. Yani y'nin 0 olduğu durumlarda x ekseninin kendisi oluyor, tamam mı? Soruya geçelim, soru üzerinde anlayacağız. 5y eşittir 20 doğrusunun grafiğini çizelim diyoruz. Bu durumda ne yapıyoruz arkadaşlar biliyor musunuz? Önce y'nin değerini buluyoruz. 5y eşittir 20. Ben burada y'nin değerini bulmak için her iki tarafı da 5'e bölmez miyim? Evet. Buradan ne gelir? Y eşittir 4 olur değil mi? Peki şurada x ve y'yi bulabileceğim bir tablo çizeyim. Bu ne demek biliyor musunuz? Y eşittir 4. Ben x'e hangi değeri verirsem vereyim y'si 4 olacak demektir. Eksi 1 olsa 4. 0 desem 4. 1 desem 4, 2 desem 4, 3 desem 4, 4 desem 4. Bu şekilde böyle böyle gidecek arkadaşlar. Tamam mı? Y eşittir 4 durumunda x'e hangi değeri verirseniz verin y'nin değeri değişmeyecek. Sonra şurada da üstüne çizelim diyorum ben. Koordinat sistemi üzerinde gösterelim. Y eşittir kaçtı? 4'tü. Şu 4'ü bir işaretliyorum, tamam mı? Şurası. Y eşit 4 doğrusu bu değil mi? Sonra x'e paralel olacak şekilde bir doğru çiziyorum ve buna da 5y eşittir 20'dir diyorum. Anladık mı arkadaşlar? Y'nin değerini buluyorum 4. Şuradaki 4'ün mantığı ne aslında? Bakın şimdi. Şurada herhangi bir nokta belirliyorum, tamam mı? Şurası mesela. Bu nokta ne? Şurası. X'i eksi 5, y'si 4 noktası değil mi? Şurada bir nokta belirliyorum. Şurada. Bak. Bu nokta ne? Koordinatları x'i eksi 2, y'si 4. Şurada bir nokta belirleyeyim.
Bu ne? X'i 1, y'si 4. Dolayısıyla şu doğru 5y eşittir 20 doğrusu oluyor. Sonraki örnek sorumuzda da 14y eşittir 0 doğrusunun grafiğini çizelim diyor arkadaşlar. 14y eşittir 0 doğrusunun grafiği. Şimdi 14y eşittir 0'da ben y'nin değerini bulmak için ne yapacağım? Her iki tarafı da y'nin katsayısına böleceğim, değil mi? O zaman y buradan ne gelecek? 0 bölü 14'ten 0 gelecek arkadaşlar. Yani x, y ikililerini bulmak istediğimde ben x'e hangi değeri verirsem vereyim y'si 0 olacak, tamam mı? Eksi 2 versem, pardon şuradan eksi 1 0 versem 0 olacak. 1 versem 0 olacak. 2 versem 0 olacak. 3 versem yine 0 olacak ve bu şekilde gidecek. Sonra diyorum ki ben y eşittir 0 doğrusu. Hatırlayın bir önceki tanımdan ne demiştik? X ekseninin, burayı baştan alalım. Ne demiştim ben? X ekseninin kendisidir demiştim. Y eşittir 0 doğrusu. Dolayısıyla ne yapacağım ben? Şurada hemen göstereyim. Şöyle x ekseni üzerinde bir doğru çizeceğim. Ve bu doğruya da 14y eşittir 0 doğrusu diyeceğim. Şöyle deminki örnekte de yapmıştık. Herhangi bir nokta belirleyeyim ben şuradan. Mesela şu nokta değil mi? Bu noktanın koordinatları ne? X'i eksi 4, y'si 0 değil mi? Şurada bir tane belirleyeyim. X'i 3, y'si 0. Gördüğünüz gibi 14y eşittir 0 doğrusunun grafiği budur. Burada da b sıfırdan farklı olmak üzere x eşittir b biçimindeki doğru grafikleri ne diyorum arkadaşım? Y eksenine paraleldir diyorum. Y eksenine paraleldir. Burada b eşittir 0 ise x de 0'a eşit olur ve bu doğru grafiği y ekseninin kendisini belirtir arkadaşım. Demin neyi anlatmıştım ben size? A sıfırdan farklı olmak üzere y eşittir a biçimindeki doğru grafikleri x eksenine paraleldi. Burada da diğer y eksenine paralel olanı veriyorum ben. B sıfırdan farklı olmak üzere x eşittir b biçimindeki doğru grafikleri y eksenine paraleldir diyorum ve b eşit 0 ise x eşittir 0 oluyor. Bu doğru grafiği de y ekseninin kendisini belirtiyor. Hemen örnek soruya geçelim, anlayacaksın. 4x eşittir 16 doğrusunun grafiğini çizelim diyoruz. 4x eşittir 16 doğrusunun grafiğini çizmek için ben bir x değerini bulacağım. Değil mi? Şunlar sadeleşti. Şunlar gitti. Bunlar sadeleşti. X eşittir 4 kaldı. Doğru mu? X eşit 4 olduğuna göre ben şurada bir x, y Değerlerini bulacağım bir tablomu belirteyim. Şurada y'lere eksi 1 vereyim, 0 vereyim, 1 ve 2 vereyim arkadaşım. X eşittir 4 demek. Y'ye hangi değeri verirsem vereyim x değerim değişmeyecek demek. Şimdi geldim. X eşittir 4 doğrusu var ve x eşittir b biçimdeki doğru grafikleri y eksenine paraleldir diye bir tanım vermiştim. Şimdi x'in 4 olduğu nokta neresi? Şurası değil mi? Bu durumda x'in 4'e eşit olduğu değer şu doğruyu belirtiyor ve ben buna 4x eşittir 16 doğrusu diyorum. Şuralarda belirliyorum yine bak. Şurada bir nokta belirledim. Bu noktanın koordinatları ne? 4'e 2 değil mi? Şuradan. Y'si 2, x'i 4. Şuradan bir tane belirleyeyim bir de. Şöyle. Burada da ne? X'i 4, y'si eksi 1. Şu doğru boyunca y'ye hangi değeri verirseniz verin x'i her zaman 4 olacak arkadaşlar. Burada da x eşittir 0 doğrusunun grafiğini çizelim diyoruz. X eşittir 0 doğrusunun grafiğini çizebilmek için önce bir x değerini bulacağım ben. 9x eşittir 0'dan x'i yalnız bırakıyorum. Her iki tarafı katsayısına bölüyorum. X 0 geliyor. Ben demin ne demiştim? X eşittir 0 olduğu durumlarda doğru neydi? Y ekseninin kendisini belirtiyordu arkadaşlar, değil mi? Şimdi şöyle de bir x, y tablosunu çizsem ben size değerlerini gösterebileceğim. Ne yapacağım ben? X'e eksi 1, 0, 1, 2 hangi değeri verirsem vereyim y ne olacak? Pardon, y'ye hangi değeri verirsem vereyim x ne olacak? 0 olacak. Peki şimdi ne yapacağım ben? X'in 0 olduğu noktalar. Bak mesela şurası ne? 5,0. Değil, 0,5 değil mi? Şurası ne mesela? Şu x'i 0, y'si 2. Şuradan mesela bir nokta belirleyeyim. X'i 0, y'si eksi 5. Bu durumda ne yapacağım? Y ekseninin kendisini belirten bir doğru çizdim ve buna dedim ki 9x eşittir 0. Hemen bakıyorum. X eşittir eksi 4, x eşittir 0, y eşittir 1 ve y eşittir 4 doğrular arasında kalan dikdörtgensel bölgenin alanını birlikte bulalım. Şimdi x eşittir eksi 4 dediği nokta neresi? Hemen belirliyorum. X eşittir eksi 4 değil mi? Ve y eksenine paralel olacak şekilde x'in eksi 4'ü belirttiği noktaya bir doğru çiziyorum ben arkadaşım. Şöyle bir doğru çizdim. Bu ne oldu? X eşittir eksi 4 doğrusu. Sonra ne dedi? X'in 0 olduğu nokta. X'in 0'a eşit olduğu nokta neydi? Y ekseninin kendisini belirtiyordu. Değil mi? Şuradan hemen onu da çiziyorum. Bu ne oldu? X eşittir 0 oldu. Peki y eşittir 1 olduğu nokta, doğru neresi? Y eşittir 1 doğrusu. Y şurasıysa y eşit 1 olduğu nokta. Şuradan da şöyle bir doğru çiziyorum.
Buna da diyorum ki y eşittir 1. Peki ne kaldı en son? Y eşittir 4 doğrusu arkadaşım. Onu da şuradan y eşittir 4 neresi? Şurası değil mi? Şuradan şu şekilde bir doğruyu çizdim. Bu da ne oldu? Y eşittir 4 doğrusu. Şimdi bu arada kalan dikdörtgensel bölgenin alanını soruyordu bana. Bu alanı ben nasıl bulacağım? Kenar uzunluklarını bularak. Şuradan yukarısı 4 aşağısı 1 olduğuna göre şurası kaç birim? 3 birim değil mi? 3 birim. Peki şurası kaç birim arkadaşım? 4 birim değil mi? 0'dan 4'e gitmiş 4 birim. Dolayısıyla ne yapacağım ben? Alan, şuraya KLMN diyelim. KLMN olsun. Alan KLMN nedir? 3 çarpı 4'ten 12 birim karedir diyorum. Geçtim sıradaki tanımıma. A sıfırdan farklı ve B sıfırdan farklı olmak üzere AX artı BY eşittir 0 şeklindeki sabit terimi 0 olan doğrular arkadaşım. Sabit terimi 0 olan demek ne demek? Şu değil mi? Koordinat sistemi üzerinde nereden geçer? Orijinden geçer. Orijinden geçer. Örnek soruya bakalım. Eksi 2x eksi y eşittir 0 doğrusunun grafiğini çizelim. Şimdi önce ne yapacağım ben? Her iki tarafa da bir y ekleyerek şu y'yi bir yok edeyim, tamam mı? Eksi 2x eksi y artı y eşittir 0 artı y. Ne oldu o zaman? Eksi 2x eşittir y oldu mu? Şunlar birbirini götürdü. Eksi 2x y'ye eşitlendi değil mi? Şimdi x değerlerine karşılık gelen y değerlerini yani x, y sıralı ikililerini bir bulalım. Hemen bakıyorum. X, y ve x, y ikilisini yazıyorum. Şimdi şunu kullanacağım ben, tamam mı arkadaşım? Bakıyorum. X'e eksi 1 versem. X eksi 1 iken y kaç olur? Eksi 1 çarpı eksi 2'den y'si 2 olur değil mi? Burada çünkü eksi 1'i x'in yerine yazıyorum. Ne oldu? 2 oldu. Hatta isterseniz şöyle şuradan çarparak yapalım. Eksi 2 çarpı eksi 1'den ne gelir? 2 gelir değil mi? O zaman x'i eksi 1, y'si 2 olur. Bu birinci. Peki 0 için bulayım ben bu değeri. X'i 0 iken ne olur? Eksi 2 çarpı 0'dan y'si 0 olur değil mi? 0,0 ikilisi olur. Bir değer daha vereyim ben. Daha rahat görelim. X eşit 1 için diyeyim. Eksi 2 çarpı 1 eşittir eksi 2 olur değil mi? Bu da ne olur? 1 virgül eksi 2 ikilisi olur. Şimdi bu sıralı ikilileri bir koordinat sistemi üzerinde göstereyim ben. Eksi 1'e 2 noktası neresidir? X'i eksi 1, y'si 2 değil mi? Şurası. Tamam. Peki 0'a 0 noktası şurası değil mi? Orijin noktası. Peki 1'e eksi 2 noktası neresi? X'i 1 olacak. Y'si eksi 2 olacak şurası değil mi? Peki ben bu 3 noktayı birleştirirsem şu şekilde.
Şu şekilde gider. Ve bu ne olur? Eksi 2x eksi y eşittir 0 doğrusunun grafiği olur. Bak dikkat et, orijinden geçer arkadaşım. Burada da yine bak tanıma göre bir karşılaştıralım. Ax artı by eşittir 0 şeklindeki sabit terimi 0 olan doğrular koordinat sistemi üzerinde orijinden geçer demiştik. Bak ax dediği eksi 2x değil mi? A buradaki eksi 2. By dediği de şurada gizli bir 1 var değil mi? B dediği de eksi 1 oluyor. Eşittir 0. Aynı bu şekilde benzer eşitlikler oluyor. Bu durumda da orijinden geçtiğini görüyoruz. Şimdi A sıfırdan farklı ve B sıfırdan farklı, C de sıfırdan farklı olmak üzere AX artı BY artı C şeklindeki sabit terimi sıfır olmayan doğrular arkadaşım. Şurada bir sabit terim var, gördün mü? Sabit terimi sıfır olmayan doğrular koordinat sistemi üzerinde orijinden geçmezler arkadaşlar. Demin geçerler demiştik. Şimdi geçmediğini göreceğiz. Hemen bakalım. Y eşittir 3x eksi 6 doğrusunun grafiğini çizelim. Y eşittir 3x eksi 6 denkleminin sabit terimi sıfırdan farklı olduğu için grafiğimiz orijinden geçmeyecek. Şimdi bu sorularda ne yapıyoruz biliyor musunuz? X eşit 0 için y değerini buluyoruz. Bir de y eşit 0 için x değeri buluyoruz arkadaşım. Hemen gösteriyorum. X eşit 0 demek ne demek? Şurada x gördüğüm yere 0 yazacağım demek. Yani 3 çarpı 0 eksi 6 diyeceğim. Ne oldu? 3 kere 0 0 eksi 6 geldi değil mi şuradan? Dolayısıyla y değerim ne oldu? Eksi 6 oldu. Peki y eşittir 0 için diyeceğim. X'i bulacağım. Tamam mı? Ne yapacağım ben? Y eşit 0'da 0 eşittir 3x eksi 6 ise diyorum. Eksi 6'yı karşıya atıyorum. 6 eşittir 3x. Buradan da ne geldi? X eşittir 2 geldi değil mi? 2 de yerine yazdım. Şimdi şuradan gelen sıralı ikililer ne arkadaşım? Dikkatli bak. Şurada x'i 0, y'si eksi 6. Burada da ne? X'i 2, y'si 0. Bu noktaları bir belirleyeyim ben. Şu neydi önce? 0 eksi 6. X'in 0, y'nin eksi 6 olduğu nokta neresi? Şurası değil mi? Şu nokta. Ne yapıyorum? Ben bir belirteyim. 0 eksi 6. Peki x'in 2 şurası. Y'nin 0 olduğu nokta da şurası oluyor değil mi? Burası da şöyle yazayım. 2'ye 0 noktası. Peki şu noktaları ben birleştirecek olursam şu şekilde bir birleştireyim. Tam bir doğru olmadı ama şöyle bir doğru olacak. Ve bu doğru diyeceğim ben. Y eşittir 3x eksi 6 doğrusudur ve orijinden geçmediğini de görmüş olacağım.
Geldik birlikte kafa soruya. A eksi 2,3 noktası AX eksi parantez içinde A artı 3Y eşittir 6 doğrusu üzerinde olduğuna göre X ve Y değerlerinin katsayıları toplamı kaçtır? Şimdi burada ne yapıyoruz biliyor musunuz? Şurada bir A noktası verdi ya bana. A eksi 2'ye 3 noktası. Bu doğrunun üzerinde ise eksi 3,0 sıralı ikilisini şu denklemde yerine yazmam gerekiyor. Tamam mı? Bunu sağlaması gerekiyor. Yani x gördüğüm yere benim eksi 2, y gördüğüm yere de 3 yazdığımda şu 6'ya eşit olması gerekiyor. Hemen deniyorum. X eşittir eksi 2 ve y eşittir 3 değeri için hesaplıyorum. Ne yapıyorum? Bak. X gördüğüm yere şunu yazıyorum. Tamam mı? Eksi 2'yi yazıyorum. A çarpı eksi 2 eksi A artı 3, Y gördüğüm yere de 3 yazıyorum. Tamam mı? Eşittir 6 diyorum. Ne yaptı şuradan? Eksi 2A geldi. Değil mi? Eksi A. Ha, önce şunu dağıtalım. Pardon, şunu dağıtalım. 3A artı 9. Oldu mu? 6'yı eşit dedim. Bu durumda şu eksiyi de dağıtayım. Eksi 2A eksi 3A eksi 9 eşittir 6 diyorum. Şuradan eksi 5A geldi. Eksi 5A. Bu eksi 9'u da karşıya attım. 15 oldu. A eşittir eksi 3 dedim. A eşittir eksi 3 ise x'in katsayısı A eşit eksi 3, y'nin katsayısı ise şuradan ne geliyor? Hatta şunu da tanımlıyor. Eksi A artı 3 geliyor değil mi? Yerine yazalım. Dur. AX'ten ne oluyor? X'in katsayısı A yani eksi 3. Şurada da y'den de ne oluyor? Eksi A parantezinde eksi parantez içi A artı 3'ten de şurayı alacağım ben. Yerine yazacağım A'yı. Ne gelecek? 0 gelecek değil mi? Şurada bak göstereyim. Eksi 3 artı 3. Şu üçler birbirini götürdü. Zaten şunun bir hükmü yok. 0. Dolayısıyla katsayılar toplamı ne oldu? Eksi 3 artı 0'dan eksi 3 oldu arkadaşlar. Bu konuyla birlikte neler öğrendiğimize de bir bakalım. Şimdi A sıfırdan farklı olmak üzere Y eşittir A biçimindeki doğru grafikleri x eksenine paraleldir dedik ve A eşittir 0 ise, yani şuradaki A 0 ise Y de 0 eşit oluyordu. Bu durumda da grafik x ekseninin kendisini belirtiyordu. Peki y ekseninin kendisini bulurken ne yapıyorduk? Yani onun belirttiği doğruları tanımlarken B sıfırdan farklı olmak üzere x eşittir B biçimindeki doğru grafikleri de y eksenine paralel oluyordu. Ve B sıfıra eşitse x de sıfıra eşit oluyordu. Bu doğru grafiği de y ekseninin kendisini belirtiyordu. Bir de ne demiştik biz? A sıfırdan farklı ve B sıfırdan farklı olmak üzere AX artı BY eşit 0 şeklindeki sabit terimi 0 olan doğrular. Yani şurada herhangi bir sabit terimi olmayan doğrular.
Neydi? Koordinat sistemi üzerinde orijinden geçiyordu. Şu koordinat sistemi olsun. Şurada ne yapıyordu? 0,0 noktasından geçiyordu. A sıfırdan farklı, B sıfırdan farklı ve C sıfırdan farklı olmak üzere AX artı BY artı C eşit 0 şeklindeki sabit terimde sıfır olmayan doğrular, yani sabit terimi şu şekilde bir C belirten doğrular koordinat sistemi üzerinden orijinden geçmezler demiştik arkadaşlar. Dersimizin sonuna geldik. Konuyla alakalı kafa serimizden gerekli testleri çözmeyi unutmayın. Bir sonraki derse kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.